Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün size kuru fasulyeyle <laughs> yapıyorum. Sizlerle paylaşayım dedim. Böyle yemeğimi yapıyorum. Çok güzel oluyor. Bol soğan, sarımsak yaptım. Böyle çıtır çıtır kavruluyor. Ben kavurmayı çok seviyorum. Yemekleri kavurarak pişiririm. Böyle suyunu koyuyorum. Tuzunu attım. Salça, soğan. Arkadaşlar çektim soğan ne çok güzel olduydu ama kapandı videom. Ses gitti. Böyle az sulu olacak. Bu düdüklüler fazla su istemiyor. Oh ne güzel renge bakın. Mis gibi oldu. Düdüklümün şeye tripodum ama tripodumun boyu mu şey olmuş. Şimdi yükseltmem lazım. Böyle görüyorsunuz ya fasulyemi. Mis gibi oldu. Hemen bu 5 dakikada pişer. Suyunu da koydum. Yeşil şey var. Nane gelmiş. Kaynadı fasulyem. Hemen ağzını kapatacağım. Tuzumu neye attım. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Fasulye. Şu salçamın suyu. Biraz çaydanlığımdan biraz daha su koyayım. Ben kaynamış suyu hiç böyle tüketiyorum. Bismillah diye arkadaşlar ağzını kapatayım. Bu 3-4 dakikada pişer. Şimdi pişince size gösteririm. Salça olmamıştı.
Sizler ne yapıyorsunuz? Neler pişiriyorsunuz? Ay çektim çektim arkadaşlar, geri gitti ha. Kapandı gitti. Geri orayı devam ettiremedim. Soğanlı sarımsağını güzel kavurduydum. Bu da salçamı böyle koyayım dolabıma. Aslında pilav da yapacaktım da. Ama eşim şey etmiyor. Şimdi pilav da yapsam kim yiyecek, kim yapacak? Ay hava da nasıl güzel, mis mis güneş açtı. Dostlarım çok güzel güneş açmış. Sarımsaklarımı da balkona koyayım. Az pilav yapsam aslında iyi olur da. Eşim de yemeyince ben de yalnız ne yapayım? Her şeyi tüketmeye çalışıyor. Salçamı boşaltayım. Çöpe atayım. Arkadaşlar fasulye pişince görüşelim. Arkadaşlar kırmızı turp doğradım. Kuru fasulye. Kuru soğan, kuru fasulye yapacağız. Salata yapmayacağım. Böyle. Bir tane de lahana şey var, marulum var. Acı marul, ben bunu çok seviyorum. Ulan bu marulu biliyor musunuz? Böyle yıkamadım daha da. Bu çok güzel acı marul. <laughs> Böyle acı marul. Bunu da böyle yıkayayım. Ben bu acı marulu çok seviyorum. Salatalık, marul. Suya ıslattım. Bu da roka. Bu da İtalyan rokası. Böyle bir paket, onu da yıkayayım. Hep ben acılarından gidiyorum bu hafta. <laughs> Bir de salatalık. Yemeğim de pişti. Bu arada hemen 10 dakika sürmüyor. 2-3 dakikada pişti arkadaşlar. Kırmızıya geldiği zaman söndüreceğiz şimdi bari. O zaman kapatacağım altını.
Buna da teremi, rokamı yıkayayım. Yemeğim pişti. Ses geldi. Bunun sesi düdüğü var ama takmıyor. Yemeğim pişti. Bu da roka. İtalyan rokası. Kapatıyorum arkadaşlar. 2 dakikada pişiyor. Bu da kuru soğanım. Onu da doğrayacağım yanına. Böyle. Salata sevmiyorum. Ben hiç sevmiyorum. Eşim de yok. Gelirse isterse yaparım onu. İncecik küçücük arpacık soğanım. Marullarım, turplarım. Bu da marulum arkadaşlar. Küçücük küçücük. Bu da salatalık. Vallahi ne oldu, bugün 3 kere çekim yaptım. Olmadı. En sonunda başardım. Kaç gündür çekmiyorum ya, unuttum herhalde. Bu da salatalık. Böyle doğrayayım.
Kırmızı turplar. Salatalık, turp, soğan. Allah daha ne versin? Rabbim olmayanlara da versin. Gerçek arkadaşlar, ben hep dualarımda öyle diyorum. Rabbim herkese versin. Herkese dua ediyorum. Hiçbir zaman kendimi düşünmem. Leğenim de tertemiz oldu. Ay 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 ay. Bereket. Dökülüyor, taşıyor. <laughs> Ay bir tane yiyeyim bari, acıktım. Çok doldurdum ya. Turp da öyle güzel ki. Kırmızı turp. Hava da mis oldu, mis. Yemeğimiz pişti. Arkadaşlar yemeğim pişti, fasulyem. Bir havasını bir kontrol edelim. Daha da sarı da aynı. Pişmemiş. Açılmadı. Şöyle hafif havasını alayım. Çekim uzun olmaması için. Bunu böyle hep basılı tutmuyor. Bir basıyor, bir açıyor. Sizler için acele ediyorum ama. <laughs> 20 dakikada açılıyor arkadaşlar kapağı. Beklemedim.
Bu hemen 2-3 dakikada pişiriyor ama arkadaşlar 20 saat böyle üzerinde bekletmeniz lazım. Yoksa açılmıyor. Buradan daha senin reklamı. Ay. Bunu hep açık tutmuyoruz. Bir kapatıyoruz, bir açıyoruz. Ben önceden bunun reklamını yapmıştım arkadaşlar. Bu tencerenin 10 sene, 12-13 sene oldu ben yapalı. Açıldı böyle. Tık diye zaten atıyor. Bunu binadan atsam bile patlamıyor. Öyle bir şey var arkadaşlar. Biz bunun seminerine gitmiştik. Oo maşallah. Ne güzel pişiyor. Daha kaynıyor. Böyle nasıl güzel. Sizlere daha bu tencereyi kapatalım. Ben durdurdum şeyi. Görüyorsunuz daha arkadaşlar tencerenin kapağını açtım. Daha kaynıyor, 20 dakika oldu. Kapatalım. Böyle. Dünden de güzel çilekten kompostu yapmıştım. Canlarım. Bir de kompostumu da buraya koyayım. Böyle arkadaşlarım bu çöreğimi o gün yapmıştım. Bu da acı marulum. Bu marulu ben çok seviyorum. Domatesim. Dallı domates. Limon. Turpum, soğan, tere, roka. Böyle. Bunları az çekeyim. Bir yemeğimize bakalım arkadaşlar. Bir tabak alalım. Böyle kepçemizi alalım. Böyle bir karıştıralım. Maşallah görüyorsunuz ya. Nasıl güzel pişmiş. Böyle yemeğimi alayım. Tabağıma. Susuzca. Tandır fasulyesi. Biz öyle derdik, susuz. Mis mis. Biraz da pul biber atalım. Eşim acıyı sevmiyor. Herkes tabağına alabilir.
Böyle canlarım. Görüyorsunuz maşallah fasulyemi. Pişti hemen 2 dakikada. Bu da çilek suyum. Kompostu yapmıştım. Bardağıma koysam mı koymasam mı sizler için arkadaşlar rengini göstereyim. Bu da şimdi. Bu da çilek. Buzluğa koymuştum dün çileğimi. Bu da çilek suyum, kompostum. Şu rengin güzelliğini arkadaşlar. Böyle. Çok güzel oldu yemeğimiz. Beraber olsak da yesek arkadaşlar. Böyle Almanya mis gibi oldu. Her taraf yeşillendi görüyorsunuz. Bahar geldi. Benim otlar, çöpler hep çıktı. Görüyor camın üstü hep ot. Böyle mis gibi bir hava, güneş, sıcacık balkonum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Abonelik bedavadır. Bedava olup abone olmayı unutmayalım. Tıklamayı. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorum okumayı çok seviyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum herkese cümleten.